Başlıyorum. Öncelikle hafta başından beri çok iyi çalıştık. Çok iyi analiz ettik. Hacettepe'nin neler yapabileceğini, bütün setlerini öğrendik. Yani seyirci de müthişti bugün. İlk defa sezon başından beri bu kadar kalabalık gördüm salonu. Yani hem taraftar, hem şehir, hem de biz çok inanmışız bu galibiyete. Çok ihtiyacımız vardı. Geçen hafta da çok iyi oynadık Galatasaray'a karşı. Galibiyeti aldığımız için mutluyum. Umarım bu bir başlangıç olur. Devamı da gelir. Teşekkürler.
Şimdi maçla ilgili her şeyden önce şunu söyleyeyim. Yani maçın sonundaki pozisyonu da açıklayayım. Biz son 48 saniye kala 12 sayıyla öndeydik ve mola hakkımızı kullandık. Buna da rakip takım Hacettepe büyük bir tepki gösterdi. Belki kendi taraflarından anlamsız geliyor aldığımız mola ama kesinlikle başka bir niyetle değil. Biz son 5 haftadır maç kaybeden, düşme hattında olan bir takım olarak çok gergin bir süreç geçiriyorduk. Maç içinde de 17-18 sayılardan maç 4 sayılara kadar düştü kısa sürelerde. Dolayısıyla orada herhangi bir şeyi pas geçme gibi bir şansımız yoktu. O yüzden de o molayı aldık ama Hacettepe Üniversitesi çok önemli bir camia. Orada benim çok önemli antrenör abilerim var. Kendilerine ve kulübe olan saygım sonsuz. Sadece bu maçın gereği olarak yapılmış bir hareketti. Eğer bunu başka türlü alıyorlarsa kendi adıma, şahsım adına yine de hatalı olmadığımı düşünmeme rağmen yine de özür dilerim bunun için. Çünkü değerli insanlar benim gözümde. Onun dışında maçla ilgili hakikaten biz uzun zamandır yani 5 haftanın 4'ünü deplasmanda oynayarak ve bunların önemli bir bölümünü de aslında kötü kaybederek geçtik. Geçen haftaki Galatasaray maçındaki direncimiz bizim için bir çıkış kaynağı olmuştu. Bugün de bu direnci maçın içinde iyi koyduk ama yine kazanamamanın getirdiği bir takım stresler maç içinde rakibimizin geri gelmesine izin vermemize neden oldu. Ama sonunda direncimizi gösterdik ve maçı kazandık. Çok mutluyuz. Bundan sonraki maçlara bakacağız artık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Evet.